İyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kısalım lütfen. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Evet, milli takım dönüşü hep zor olur. Oyuncuların geç dönmesi, aynı anda beraber antrenman yapamamanız. O yüzden bugün başlangıçta özellikle daha çok bizde kalan birçoğu, yani birkaç kişi tabii ki milli takımlarda oynayıp döndü ama çoğunluğu bizle birlikte antrenman yapmış. Daha dinlenik oyuncularla bugün maça başladık. 4 gün sonra biliyorsunuz çok önemli bir Şampiyonlar Ligi maçımız var. Bir yandan bu maçı oynarken bir yandan bir sonraki maçı da hep düşünüyoruz, hesaplıyoruz. İlk yarı özellikle rakibimize hiç şans vermedik. Yine attığımız gol, girdiğimiz gol pozisyonları vardı. İkinci yarı rakibin hücumdaki hamleleri biraz daha tabii ki bizi zorladı. Çok fazla kart gördük bir kere ilk yarıda. Bunlar da oyun içerisinde tabii bizim oyunumuzu etkiledi. Doğruluğu yanlıştı. Ben tam olarak bilmiyorum, seyretmek lazım. Ama benim gördüğüm kart yanlıştı. Çünkü yani hakeme karşı okey yaptım, böyle elimi kaldırdım. Bana sarı kart gösterdi. Bu da herhalde dünyada bir ilktir. Bir protesto da yoktu. Herhangi kararla ilgili bir şey de yoktu. Onun dışında dediğim gibi yani bugün iki takım için de gerçekten zor bir maçtı. İki takımın da puanlar alması, yani özellikle rakibimizin son maçlarını kaybetmesi, bugün buraya daha motive bir şekilde çıktılar. Biz tabii ki hep kazanmaya odaklı bir takımız ve bunu maçın başından sonuna kadar da doğru bir şekilde gösterdik. İyi mücadele ettik. Çok fazla pozisyona girdik. Zorlu bir deplasmanı kazanarak bitiriyoruz. Ve buradan gerçekten hem moral olarak yüksek bir şekilde ayrılıyoruz. Tabii ki oyuncu performansları da bugün önemli. Yani Sané'nin performansı, attığı 2 gol bugün önemli, değerli. Yine Sara'nın yaptığı asist, oyun içerisindeki katkıları. Yani çok önemli oyunculara sahibim, çok iyi oyunculara sahibim. İşimiz zor. Bundan sonraki maçlarda tabii ki teknik adam olarak bu kadar iyi oyuncuların olduğu, yani santrafordan kaleciye kadar, yani her mevkide oynayabilecek çok iyi oyunculara sahibim. O yüzden işimizin zor olduğunu biliyorum ama çok fazla maç oynuyoruz, çok fazla maç oynayacağız. O yüzden bütün oyuncularımı burada en doğru şekilde kullanmak istiyorum. Bizim için savunma anlamında yine iki tane oyuncumuz, Singo ve Davinson gibi iki tane gerçekten önemli oyuncumuz bugün yoktu. Ama Kaan ve Abdülkerim bugün hem gösterdikleri performans, oyun kurmalarıyla tabii ki yani zaman zaman rakibimizin de burada hücumdaki yaptıkları riskler, aldıkları riskler de onlara pozisyonlar getirdi ama dediğim gibi genel olarak iyi bir maç ortaya koyduğumuzu düşünüyorum.
Buyurun.
Fatih Emre Arslan, Devam Ege.
Hocam, galibiyeti getiren golleri Sane atsa da bence oyunu kıran kilit isim yine İlkay oldu. Onun oyun zekası bu akşam işinizi ne kadar kolaylaştırdı?
Şöyle tabii İlkay'ın özellikle ilk yarı bloklar arası buluşması, top bizdeyken çok iyi bir seçenek olması, topu ileriye taşıması bence iki tane de topu taşıdığı, ileriye sürdüğü ve pozisyon oluşturduğu yine önemli aksiyonlar vardı. Tabii ki saha içerisinde arkadaşlarına da çok güven veren bir oyuncu. Burada yani Torreira, İlkay, yine Sara'nın daha ofansif olarak çözümleri daha dikine, rakip sahaya daha doğru yerleştiğindeki oyun kalitesini gösterdiğinde o da çok önemli bir bizim için katkı verdi. Ama hep söylüyoruz, İlkay'ın tabii ki hem oyunculuğu hem saha içerisindeki liderliği. Belki demin söyledim, yani ilk yarıda hiç rakibimize pozisyon vermememiz, çok onları kalemize getirmemiz nedenlerinden biri de rakibi doğru karşılamamızdı. Burada da hem orta saha oyuncuları savunmamızla birlikte önemli işler yaptı. Bundan sonraki çok önemli bir maça çıkıyoruz tabii ki. Bu maçta da yani çok önemli performanslar var bugün. Buradan en doğrusunu, en doğru 11'i seçerek tabii ki hiçbir maç başladığınız 11 ile devam etmiyor aslında. Yani başladığınız ve bitirdiğiniz 11 çok önemli oluyor. O yüzden bir sonraki maça en doğru şekilde hazırlanacağız. Burada demin de söylediğiniz, sizin de söylediğiniz gibi İlkay'ın oyunculuğu ve karakteri, takıma verdiği destek burada çok önemli oluyor.
Hazal Hanım.
Hocam, Hazal Pala var, En Son Haber. Sane daha geride veya dağınık oynadığında çok fazla verim veremiyor gibi ama bugün işte 3. bölgede daha fazla konumlandığında daha iyi performans gösteriyor.
Evet.
Bununla ilgili olarak siz Sane'den neler yapmasını bekliyorsunuz? Bir de Bodo Glimt maçındaki hani ilk 11 belirlerken Sane'nin bugünkü performansı sizi biraz zorlaştırdı mı? Teşekkür ederim.
Şöyle tabii ki yani oyuncular birbirine alışıyor bir kere. Yani ilk defa bir arada oynayan 3-4 tane yeni oyuncu geldiğinde birbirleriyle alışma süreleri, oynama süreleri, bazen de çok fazla maç oynadığımız için devamlı da kadro değişikliği yapıyoruz. Burada yani herkesin bir arada oynadığı oyunları veya dizilişleri bazen göremiyoruz. Burada oyuncular için zorluklar oluyor. Bence yani Sane için en değerlisi bugün savunma arkasına yaptığı koşulardı. Yani önceki maçlara nazaran bu sefer gerçekten savunma arkasına çok doğru koşular yaptı. Ondan istediğimiz, ondan beklediğimiz, çünkü patlayıcılığı çok yüksek bir oyuncu. Eğer bu koşuları yaptığında, doğru paslarda atıldığında direkt olarak kaleye gidebilen, kaleciyle karşıya karşıya kalabilen bir oyuncu. Yani bence en önemli şeylerinden biri de yani daha çok kaleye gitmeyi, golü daha çok düşündü ve golü düşündüğü için iki tane gol attı.
Safa Bey.
Hocam aslında iki şey soracağım. Sane soruldu ama Sane az önce yaptığı açıklamada hafta içi sanırım sizle de konuşmuş, bunu bahsetti. Ne konuştunuz aslında onun motivasyonu ile ilgili bir durum var mıydı? Onu merak ediyorum. Bununla beraber siz de kadro zorluğundan bahsettiniz. Yani çok fazla kaliteli oyuncuya sahipsiniz. Burada oyuncuların motivasyonunu yüksek tutmak için onlarla birebir konuşmalar yapıyor musunuz? Bunu da merak ediyorum.
Evet.
Bir de yeni yaşınızı da tebrik ederim şimdiden. Sağlıklı, mutlu
Teşekkür ederim. Sağ ol. 12 olmadı birazdan. Şöyle, tabii ki bütün oyuncularımızla bu iletişimi kuruyoruz ve Sané'den beklentimiz, ondan isteğimiz, bu milli takım arasında da iyi çalıştı. İlk gün ona bir izin vermiştim bir gün. Ailesini gördü, geldi. Ondan sonraki antrenmanların hepsinde yer aldı ve de iyi çalıştı. Hep zaten yani bütün oyuncularımızla tabii ki iç içeyiz. Onları hep motive olmalarını istiyoruz. Onları her maça hazırlamak istiyoruz. Nasıl rahat edeceklerini, neyi en iyi şekilde yaptıklarında, en doğrusunu yaptıklarında performansları nasıl yükseleceğini hepsini tabii ki ben de paylaşıyorum. Tabii ki yöneticilerimiz de paylaşıyor. Özellikle burada Sane için Abdullah Kavukçu'nun da önemli bir ona desteği oldu. Hafta içi de bu süreçte de hep ona gerçekten destek oldu. Onun yanında dediğiniz gibi oynayan oynamayan oyuncular, bunlar zor şeyler gerçekten. Teknik adam için en zor şey belki de bu. O psikolojiyi yönetmek, herkesi hazır tutmak. Ama çok fazla maçımız var. Onu hep söylüyorum. Şampiyonlar Ligi, lig, yani bütün oyuncularımızı burada kullanmak istiyoruz. Türkiye Kupası başlayacak. Süper Kupa, yine orada iki tane maçımız var. Yani çok fazla maç oynayacağız. Ve Şampiyonlar Ligi'nde oynadığınız zaman gerçekten çok iyi bir kadro kurmanız gerekiyor ve bu iyi kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Hep onu söyledim, hep onu savundum aslında. Yani kadromdan memnun olduğumu. Birçok oyuncu burada yarışacak. İşte oynayan, oynamayan hepsi tabii ki üzülecekler. Bunun sıkıntısını yaşıyorsunuz ama gerçekten takıma performans olarak en fazlasını verecek, en yükseğini verecek. Yani bu maçların hepsini kullanabilecek bu oyuncu grubu da başarılı olacak. Yani bütün dünyadaki iyi takımlarda bunu net bir şekilde görüyorsunuz. Bu yarış olacak, değişiklikler olacak ama asıl olan Galatasaray ve Galatasaray'ın başarısı. O yüzden hep birlikte bu başarı için elimizden geleni yapacağız. Dediğim gibi çok iyi bir oyuncu grubuna sahibim. Birbirimizi yeni gelen oyuncularla arkadaşlarını bir daha çok tanıdıkça hem saha içi hem saha dışı performansları da daha yukarı gidiyor. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde bu performansları yukarı çekmek istiyoruz.
Son soru Emrah Bey.
Hocam basın toplantısı çok fazla bireysel performanslar üzerinden gitti ama Arda'yı sormak istiyorum. Sezon başındaki hazırlık maçlarında stoper olmasına rağmen taraftarı heyecanlandıran bir futbolcuydu. Bugün de Sanchez'in yokluğunda acaba olur mu diye düşünmüştük.
Evet.
Arda'nın olmama nedeni neydi veyahut da onun için doğru zaman hangi süreç olarak görüyorsunuz?
Şöyle Arda tabii ki hazırlık maçları bizim de çok beğendiğimiz, bizim de çok şans verdiğimiz, çok da iyi işler yapıyor.
Bu hafta içi de milli takımlardaydı. Orada maçlar oynadı. Onları da tabii takip ediyoruz, seyrediyoruz. Bilmiyorum siz seyrettiniz mi, takip ettiniz mi? Yani şeyi bilmiyorum ama onları da net bir şekilde oyuncuların performanslarını, nasıl gittiklerini, Arda'yı Youth League'de de oynattık biliyorsunuz iki tane maçta. Yani Arda'yı hep hazır halde tutuyoruz. Hep de kadroda Arda ve tabii ki süre alacak ama bugün maçın başlangıcı için özellikle yine Kaan'ın tecrübesi ve oyun kurması, topun daha çok bizde kalacağını düşünerek özellikle çok fazla topa sahip olacaktık. Geriden oyun kurma burada çok önemli oluyor. O yüzden hem Kaan'ın burada geriden oyun kurmasını kullandık. Savunma olarak da tabii ki ondan en fazlasını istedik. Yani Arda daha çok oynayacak. Arda'ya çok güveniyoruz. Yani çok inanıyoruz. Bundan sonraki maçlarda da yine süre almasını sağlayacağız. Dediğim gibi özellikle yani birinci nedeniniz nedir derseniz, yani rakibin de topu bize vereceğini düşünerek özellikle geriden oyun kurulumunda Kaan'ın o kalitesini kullanmak istedik. Bunu da birçok yerde doğru bir şekilde yaptı.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hocam, maçla ilgili görüşlerinizi alabiliriz.
Galatasaray'ı tebrik ediyorum. İlk yarı hiç olmayan bir oyun. Oyuna hiç giremedik. İstediğimiz hiçbir şeyi sahaya yansıtamadık. Ne topla ne topsuz. İkinci yarı hem değişikliklerle hem ana plana sadık kalarak normalde 90 dakikaya yapmamız gerekeni 45 dakika oynadık. İkinci yarı ortada geçti ama maç önce Flash'ta da söylediğim gibi eğer Galatasaray gibi bir takımı yenmek istiyorsan 45 dakika yetmiyor. 90 dakika oyunu göstermen lazım. Ne yazık ki biz sadece 45 dakika istediğimiz futbolu sahaya yansıttık. Neticesinde kaybettik. Galatasaray'ı yeniden tebrik ediyorum.
Soru var mı arkadaşlar? İyi akşamlar.
Teşekkürler.